on sekiz Ocak'tan herkese selamlar. Toplam sekiz maçım var. dört dört ayırdım. dördü bu videoda, dört tane de katıl özel videoda. Katıl özel videoları görmek istiyorsanız açıklamada link var. WhatsApp'a gelmek istiyorsanız yine açıklamadaki numaraya mesaj atıp bilgi alabilirsiniz. Hızlıca dört tane maç vereceğim. Birinci maçım Beşiktaş Samsunspor maçı. Beşiktaş son haftalarda Mert Günok sayesinde ayakta duruyor. Rakiplere çok rahat pozisyon veriyorlar. Bu defans kurgusu ve oyuncularla herhangi bir maçı gol yemeden bitirmeleri çok zor. Samsunspor iyi futbolculardan kurulu ve özellikle hücumda çok etkili bir takım. Bence bu maçı da boş geçmezler. Beşiktaş öyle bu maçı kolay kolay kazanamaz. Samsun'dan yani burada önemli bir performans bekliyorum. Karşılıklı gol var aldım. İkinci maçım Stuttgart Freiburg. Stuttgart son haftalarda iyi gidiyor. Kadrosu zaten çok kaliteli fakat bir türlü seriyi yakalayamıyordu. Son yedi maçta beş galibiyet, bir beraberlikle artık üst sıralara yerleştiler. Yavaş yavaş zirveye tırmanıyorlar. Bu iyi gidişin süreceğini düşünüyorum. Fakat Freiburg da öyle yabana atılacak bir takım değil. Bence onlar da gol bulur, bu maç üst olur. Üçüncü maçım Willem Feyenoord maçı. Buraya iki buçuk üst aldım. Feyenoord iki haftadır kaybediyor ve zirveyle puan farkı büyüyor. Willem maçı onlar için, yani onlar adına önemli bir fırsat. Çıkış maçı olabilir. İç sahada bence ama Willem de gol atar. Buraya da iki buçuk üst aldım. Dördüncü ve son maçım Utrecht A Z Alkmaar. Buraya K G var geçtim. Utrecht takımı her zaman iyi futbol oynamaya çalışan, maçı kitlemeyen bir takım. Bu da meyvesini bu sezon veriyor artık. Son dokuz maçtır gol buluyorlar. Alkmaar'ı bu sezon çok izledim. Son Ajax maçını da izledim, kupa maçını. Zaten sezon başında bizim takımlarla oynadıkları maçları da izlemiştim. Genç kadro kurmuşlar ama iyi işler yapıyorlar. Ajax'ı da elediler. Burada iki sıfırla geçtiler. Gayet iyi hücum yapıyorlar. Ben beğeniyorum yani Alkmaar takımı. Bence iyi bu sezon. İki tarafta yani iyi hücum yapıyor. İyi takım. Olumlu futbol oynamaya çalışıyorlar. Burada karşılıklı goller gelir diyorum. Dediğim gibi dört tane maçım var bu videoda. Birinci maçım Beşiktaş Samsunspor karşılıklı gol var. İkinci maçım Stuttgart Freiburg toplam gol iki buçuk üst. Üçüncü maçım Willem Feyenoord toplam gol iki buçuk üst. Son olarak Utrecht A Z Alkmaar maçına da karşılıklı gol var aldım. dört maçta, dört ekstra maçta katıl özel videoda var. Onu da görmek istiyorsan video açıklamasındaki linkten kanala katılabilirsin. Ekstra olarak WhatsApp'a gelmek istiyorsan yine açıklamadaki numaraya mesaj atıp bilgi alabilirsin. Yarın görüşmek üzere.